İşte rengarenk bir dünya. Çiçeklerle dolu bir rüya. Şimdi kalkmanın zamanı. Erkenden kalkıp yol almalı. İşte bu ARI MAYA. Uçuyor hep mutluluğa. Haydi uç ARI MAYA. Neşe getirsen hep kanatlarınla. Haydi uç ARI MAYA. Neşe getirsen hep biz çocuklara.
Perili kovan.
Bak, bu da karınca Polin taklidi.
Ha, hemen anladın. Tamam, sıra sende. Hey!
Ha? Oo.
Tekla! Örümcek Tekla'nın taklidi bu.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ha? Anne! Hayalet geldi!
Bence en iyi taklit bu oldu. Sence de öyle değil mi Veli?
Ama buna hile yapmak denir. Hani sadece çayırda bildiğimiz böceklerin taklidini yapacaktık.
Hava kararmaya başladı. Eve dönsek iyi olacak.
He?
<laughs> Hayaletlerden korktuğunu bilmiyordum Veli.
Aman çok gülünç.
<laughs>
Aa! Aa! Şuradakini sen de gördün mü?
Ha, neyi gördün mü? Ha, biraz dinlensen iyi edersin. Anlaşılan çok çalışıyorsun.
Şimdi ne geçti buradan?
22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Aa, buldum seni.
Ay!
<laughs>
Şşt, sessiz ol. Bayan Cassandra'nın bizi duymasını mı istiyorsun? Ay! Ha, bu hayalet!
Garip bir durum Bayan Cassandra. Kulağıma çok tuhaf sesler geliyor. Üstelik bal çanaklarımdan ikisi de kayboldu. Bizim küçük arılardan biri şaka yapıyor olabilir.
Majesteleri Bayan Cassandra! Ay, ay!
Aha.
Bu ne hal böyle? Sizin yatakta olmanız gerekmiyor mu?
Bu arada taht odasına giren oldu mu hiç?
Kovanda hayalet var. Kovanın içinde bir hayalet dolaşıyor.
İyi de Willy, hayalet diye bir şey yoktur ki.
Hayaleti ben de gördüm efendim.
Bütün bunların mantıklı bir açıklaması olsa gerek.
Çocuklar, inanın bana hayalet diye bir şey yoktur. Hadi artık kendinize gelin.
Bütün bunların hiçbir anlamı yok. Hemen yataklarınıza dönüp uyuyun. Bu saçmalık yüzünden bütün arıları korkutacaksınız. Biz de şu sözde hayalet neredeymiş gidip bulalım. Hemen aramaya başlıyoruz.
Orada ne yapıyorsun Willy?
Burası fazlasıyla korkutucu. Ben gidip çayırda Maya'nın yanında uyuyacağım.
Willy, senin burada ne işin var?
Bizim kovanda hayalet var.
Hayalet mi, kovanda mı? Buna gerçekten inandın mı? Oo! Bu eğlenceyi hayatta kaçırmam. Oo! Bakalım neyin nesiymiş. <laughs> Sen gelmiyor musun?
Hayır, ben çok yorgunum. Belki başka sefere.
Öyle olsun. Keyfine bak o zaman. Ama burada bir başına kalmaktan korkmuyor musun? Çünkü buralarda da bir takım hayaletler olabilir. <laughs>
Ne? Ya, dur beni bekle.
Duruma acilen el koymalıyız. Küçük arılar korku içinde. Hiç kimsenin gözüne uyku girmiyor. Bunlar kovandaki düzen açısından çok rahatsız edici.
Doğru. Hatta durum daha da vahim. Çok kötü olduğunu söyleyebilirim. Tam bir felaket yaşanıyor.
Nöbetçiler, bakın bakalım kovanda neler oluyor.
Ben de bakmak istiyorum.
Nihayet cesur bir arı çıktı. Tamam Maya, ama nöbetçilerden ayrılma. Veli şimdi sizi şu sözde hayaleti gördüğü yere götürecek. Belki bal çanaklarımı çalan da odur.
Ha?
Veli, sadece şaka yaptım. Anlaşıldı. Tek başıma gitmekten başka çarem kalmadı. Ha? Kraliçenin çanaklarından biri bu. Galiba bizim hayalet de bal seviyor. Hı? Ha? Hmm. Buraya bak. Sen de kimin nesisin?
Ha? Ah, ben hayaletim. Hem de çok kötü bir hayaletim.
<laughs>
Ne oldu? Seni korkutamadım mı?
Neden korkayım ki? Hem sonra sen korkutucu bile görünmüyorsun. İyi ama neden kovandaki herkesi korkutmaya çalışıyorsun? Ayrıca kraliçenin bal çanaklarını niye çaldın?
Ben hamileyim. Büyümeleri için yavrularımın bala ihtiyacı olacak. <laughs> Buraya da bu yüzden geldim. Ben bal kelebeğiyim. Biz bal yiyebilsinler diye yavrularımızı hep kovanda doğururuz. Teşekkür ederim. Fakat arıların beni kovalamalarından çok korkuyorum. Çünkü her seferinde böyle oluyor. Of! Böylece bugün öğlen sizi oynarken görünce...
Bizi korkutmak için hayalet rolü oynamaya karar verdin öyle mi? <laughs> Aa, yalnız bizim kraliçe sana fena halde kızgın. Onun bal çanaklarını çaldın. Ayrıca senin yüzünden herkes ayaklandı.
Biliyorum, çok özür dilerim ama seçme şansım yoktu. Çok yakında doğacak yavrularım için bal yemek zorundaydım. Galiba zamanı geldi.
Ne oldu? Başın mı dönüyor?
Bu akşam doğurabilirim.
Ha?
Oh, bana yardım et. Yardım et bana ne olur. Gidecek başka hiçbir yerim yok.
Kovanın bu bölümüne kimsecikler uğramaz. Burada rahatsız edilmeden doğurabilirsin. Ama hayalet rolü oynamayı bırak, tamam mı?
Teşekkür ederim. Sen bugüne kadar bana iyi davranan ilk arı oluyorsun. Senin adın nedir?
Benim adım Maya. Sen kimsin?
Tamaris.
Maya'yı orada tek başına bırakmamalıydık. Şu anda başı dertte olabilir.
Evet, çok haklısın Willy. Çok yanlış bir şey yaptık.
Şimdi iyisi mi Bayan Cassandra'yı bulalım. Sonra da hemen Maya'yı kurtarmaya gideriz.
Merak etme, burada güvendesin Tamaris.
Teşekkür ederim Maya.
İşte çığlıkları duyduğumuz yer burasıydı. Maya da şu tarafa doğru gitmiş olabilir.
Anlaşıldı Veli, yolumuza devam edelim.
Yavruların bu gece doğacağından emin misin peki?
Şşş. <laughs> Kesinlikle emin olduğumu söyleyebilirim.
Yavruları görmek için sabırsızlanıyorum.
Seni çok sevecekler.
Tamam öyleyse sen burada böylece yap.
Olamaz, korkunç bir şey bu. Burada bir bal kelebeği var.
Aa!
Aa! Nöbetçiler derhal şunun etrafını kuşatın.
Ama onun yavrularını doğurmak için sessiz bir yere, doyurmak için de bala ihtiyacı var.
Maya, ondan hemen kurtulmazsak yavruları bütün yiyecek stoğumuzu tüketir ve kovanı istila eder.
Benim niyetim size zarar vermek değildi. Dışarıda yüzlerce yırtıcı hayvan var. Büyümeleri için yavrularıma bal yedirmeliyim.
Bayan Cassandra.
Of, öyle olsun. Ama buna kraliçemiz karar verecek.
İşte böyle majesteleri, artık bütün hikayeyi biliyorsunuz.
En azından bal çanaklarımın nasıl kaybolduğunu öğrenmiş oldum.
Ne dersiniz? Hem kovanı korumanın hem de Tamaris'i kurtarmanın başka bir yolunu bulabilir miyiz?
Maya, yardım etme isteğini saygıyla karşılıyorum. Fakat bütün kovanı böylesine büyük bir risk altına sokamayız. Tamaris'in yavrularını güvenli şartlarda doğurmasına yardım edeceğiz Bayan Cassandra. Fakat kovanın dışında olacak bu. Çayırda terk edilmiş bir kovan var. Tamaris'i oraya götüreceksiniz.
Ay, teşekkür ederim majesteleri, çok teşekkür ederim.
Yardımlarınız için teşekkür ederim. Hayalet rolü oynadığım için özür dilerim. Umarım beni bağışlarsınız.
Orada kimse seni rahatsız etmez. Bütün kovanı dilediğin gibi kullanabilirsin. Seni de tebrik ederim Maya. Sonu iyi biten her şey iyidir.
Umarım orada tek başıma olmaktan korkmam. <laughs> Herhalde orada hayalet falan yoktur, değil mi?
<laughs> Sen orasını merak etme, seni ziyarete geliriz. Yavrularına da taze bal getiririz. Hadi bakalım, gitme zamanı geldi.
Şimdi buna ne buyrulur? Sen kalk bütün kovanı korkudan titret, sonra da yalnız kalmaktan ödün patlasın. Ha?
Hepsi de çok sevimli. Yumurtalarını böyle güvenli ve rahat bir yerde sakladığın çok iyi olmuş.
Ha, be. Tamam. Bakın size şimdi ne öğreteceğim.
Ay aman.
<laughs>